Edirne'de İstasyon Mahallesi'nde bulunan kamyon ve tır garajı, Devlet Demiryolları'na geçince esnafa yerinden çıkmak zorunluluğu geldi. Devlet Demiryolları'nın tebligatına göre on iki gün içerisinde yerinden çıkması gereken esnaflar şimdi yeni yerleri olmadığı için kara kara düşünüyor.
Ben Ahmet Erginler, yüz üç Nolu e, Taşıyıcılar Kooperatif Başkanıyım. yirmi yıldır e, burada Milli Emlak'ın yerinde e, ikamet ediyoruz. Edirne'ye hizmet ediyoruz. E, fakat geçen sene üçüncü ayında bu Milli Emlak'ın yeri e, Devlet Demiryolları'na geçmiş. E, ondan sonra da e, Devlet Demiryolları'yla bir yazışmalar oldu. Bize buradan derhal çık, çıkın diye işte evrak geldi. Çıkacağız tabii ki ama e, nereye çıkacağımızı bilmiyoruz. Bu konuyla ilgili Sayın Valimizle görüştük, Sayın Belediye Başkanımızla görüştük. Durumu izah ettik. E, Vali Bey de Belediye Başkanımız da hemen yer bulacağız dediler. Fakat şu anda herhangi bir gelişme yok. Bizim de aşağı yukarı işte on on iki günümüz kaldı buradan çıkmak için. E, burada otuz üye var. E, otuz üyenin haricinde yani otuz üyenin aşağı yukarı altmış altmış beş kamyonu var. E, burada e, tırcı arkadaşlarımız var. E, İstanbul firmalarında, işte Ankara firmalarında, büyük firmalarda çalışan e, tırcı arkadaşlar var. Onlar burada işte gördüğünüz gibi Edirneli oldukları için araçlarını buraya çekiyorlar. Dışarıdan gelen misafir kamyoncu arkadaşlarımız var. Onlar buraya araçlarını çekiyorlar. Şimdi biz yer bulamazsak, ki bulamıyoruz şu anda, bu araçlarımızı on on iki gün sonra işte şehrin içine çekmek zorunda kalacağız. Tabii o zaman ne olacak? Bize e, ceza yazma durumları başlayacak. E, araçlar yüklü, güvenlik sıkıntıları olacak, hırsızlık problemleri olacak. Bu konuda biz e, Sayın Valimizden, Sayın Belediye Başkanımızdan destek bekliyoruz. Kamyoncu e, esnafına bir yardım bekliyoruz.
Tüm öğrencilerimizi Edirne Safir Koleji'nde eğitim görmeye davet ediyoruz.
Ya şimdi şöyle düşünün. E, şimdi ben şu arabayı ya da şu herhangi bir kamyonu, tırı işte düşünün, sizin sokağınıza çektim. Sizin evinizin karşısına çektim. Sabahleyin ben bunun marşına bastığım zaman o arabanın havaları yirmi dakikada doluyor. Yani yirmi dakika orada hep kamyon sesi. Siz onu dinleyeceksiniz. İkincisi çok büyük güvenlik problemi. E, çoluk çocuk işte mahallede sokakta oynayan çocuklar, e, kocaman tır. Yani e, bu büyük facialara yol açabilir ki açar, mutlaka açar. Çünkü biz bunları daha önce yaşamıştık. İnşallah e, tabii ki yaşamayız ama yer gösterilmezse de bu Edirne halkına büyük, çok çok büyük bir e, sıkıntı yaratacak. Bizim için de sıkıntı yaratacak. Biz buraya e, kira E, ilk başladığımızda bin küsur lira ödüyorduk. Evet. Bin küsur lira ödüyorduk. İşte her sene bu devletin arttırımları var. Onları işte pul paraları falan. Ee, ama e, burası yaklaşık beş altı sene önce Devlet Demiryolları'yla işte hızlı tren projesinden dolayı Milli Emlak arasında bu yer gitti geldi. En son Devlet Demiryolları'na düştü. Ee, iki bin yirminin üçüncü ayından itibaren burası Devlet Demiryolları'na geçiyor. Ee, o günkü tarihle bugünkü tarih arasında şu anda bizden aşağı yukarı iki yüz elli bin lira para istiyorlar Devlet Demiryolları. Yani zaten e, kamyoncu esnafı sıkıntıda. Yani günlük yaşayan insanlarız biz. Bu iki yüz elli bin lirayı nasıl vereceğiz oraya onu da bilmiyorum.